Açsana kızım. Masal. Bak Esengül ablan da var. Hah. Masal İkra.
Belki bu defa bana uyarsınız ha?
Yo, öyle bastırmıyor ya. Oyun oynuyor.
Ben evet diyorum.
Evet.
Masal İkra.
Pekala. İzleyin beni.
Az bak, az bak nereye oturdu bak bak. Bak. Masal. Ayağıma oturdu.
Karanlık. Çok karanlık.
Ay.
Ya da çok karanlık olduğunu düşünmemizi istiyor.
Ay ay ay.
Evet, hayır. Kesinlikle karanlık burası.
Masal konuşturursa bizi.
Vay vay vay. Bak sen kimler gelmiş böyle.
Tamam, sakin olun. Doğal davranın. Merhaba Dikenli Rose, nasılsın?
Anne.
E, sadece arkadaşça sohbet etmek istiyoruz. Bunları hatırlıyor musun?
Masal.
Merhaba Dikenli Rose, bindiğin kuşa bayıldım.
Hı?
Teşekkür ederim kralcı.
Hı?
Birdie gerçekten özel.
Masal.
Ah, ne güzel bir ağaç ev kurmuşsun.
Ay. Ay.
Teşekkür ederim.
Masal yapma kızım.
İş geliyor işte. Yine niye tartışıyoruz ki? Hiç fikrim yok.
Hmm.
Sarılalım mı? Sarılalım. Hadi. Buradan başlıyor ve sonra sorunlarımızla ilgili yapıcı bir konuşmaya geçiyoruz. Aa, ama bence... Aa, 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 sana göstereceğim. Aa, tamam bak, son birkaç denemeye rağmen aa, ne kadar oldu bilmiyorum ama hepimiz çok yakın arkadaşız.
Hayır hayır yapma öyle. Hadi yin, yin aç.
Aa, evet. Bunu iyice paylaşıp barışçıl bir anlaşmaya varırız ve yine belki bunun sonunda eğlenceli günler geçiririz.
Ay no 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 hadi. Ne yiyorsun? O zaman kumandayı getir.
Ne var?
Ama aha bak sana şey yapıyorlar ya kızım orada.
Ve ben
Bak sana öpücük atıyorlar bak. Sen de onlara at hadi. Öpücük at onlara at.
Ah, peki dinleyelim ne demek?
Baba Oi.
Aa,
Onlar öpücük atıyor sana bak.
deniyorum.
Aha.
Sürekli sözümü kesmek beni daha gibi hissediyorum.
Hmm.
Hem e, kolay görünse de bunu anlamak üzerinde.
Hey, baby, come here. Come me. Come me.
Evet, evet.
Baby, come here. Come here.
Unutma, hislerin yanlış.
Okay.
Tamam ben de tutayım hadi.
Uh, bye bye.
Bak. <laughs>
Uh, uh.
Dur yanlış yaptım. Masal dur. Az ver. Kızım da beni kıskanıyor sizden. Ay Masal dur. Bay bay yapıyor. Masal. Masal
Come, come,
beraber konuşalım hadi beraber konuşalım. <laughs> Tamam.
come. Go.
<laughs> Masal da.
Güvenilir olmadıklarını kanıtladım.
Düzgün dur şunu. Az dur. Az görmüyorlar.
Me.
Dur düşeceksin. Bak düşeceksin ya.
Come
Ay. Ama az dur kızım.
Sen ne yaptın?
Ama beni görecekler ya Masal.
Yapmam gerekeni yaptım.
Bu yağmacıları tepe kaldırır.
Dur. Bak yere attın telefonu ya. Aha bak gitti. Dur, dur, dur.
Ormanı kurtarmak için gereken bu.
Masal dur. Hah, tamam.
Hayır hayır hayır. Neden?
Dur az, dur şurada dursun. Şu.
Anlamıyor. Kaçamak bir yolunu bulmalısınız.
Bırak şunu. Ha. Aha, ah, ah, ah. Ah, kim geldi? Biri geldi. Koş kapıya bak.
Hakkında sen ne bilirsin ki?
Kim geldi? Az yavaş ol, yavaş ol. Oh be.
Tamam. Aç bakalım.
Kurtardım zor zanaat. Beni kıskanıyor.
Ama zaten bir palmiye ağacı var.
Kendi konuşuyor vıcır vıcır.
Hediye sadece ağaç değil.
Gördün mü masalı?
O ağacın etrafında oluşturduğumuz tüm
Benim kimseyle konuşmamı istemiyor. Kendi almış bir şeyler diyor size.
Ağlayan ağaç.
Aynen.
Kendi her şey birbirine bağlı.
Dedesi geldi bak.
Sen, ben, Greg, hatta yağmacılar bile.
Allah'ım yarabbim.
Hepimiz kendimizden daha büyük bir şeyin parçasıyız.
Pestilimi çıkardı ya. Bak bak bak. Kız düşen düşen.
Ne kadar da duygusal bir saçmalık.
Allah'ım yarabbim.
Ama bunu bana sen söyledin.
Anam masal. Dur dur dur. Şurada dursun. Şurada dursun. Az dur.
Bir
Nilo'yu açacağım sana şimdi. Bırak onu. Masal orada dursun. Ha.
sağlayacak bir saniye.
Ha. Aha, aha tamam, oradan öpücük at onlara. Hadi kalp yap, kalp yap. Bak ayağını burkturacak ya. Kalp yap onlara hadi.
Bir, seninle konuşacağım.
Şuradan bir kalp yap. Tamam kalp yap.
Renk bizden uzak dur.
Gel beraber söyleyelim hadi. Kalp atsınlar sana, söyleyelim de.
Şimdiye kadar
Ver kalp atsınlar sana. O zaman şuraya otur gel. Masal. Aha, aha şuraya otur gel.